Merhaba. Bu videoda Kastamonu Üniversitesi Uzaktan Eğitim Öğrenme Yönetim Sistemi içerisinde canlı ders oluşturma, canlı dersi planlama, başlatma, bitirme, canlı dersin içerisindeki özellikler gibi canlı dersle alakalı konulara birlikte değineceğiz. Canlı ders oluşturma, öğrenme yönetim sistemi içerisinde dersinizin içerisine girdiğiniz zaman bu akış bölümünde aktiviteler, yeni aktivite ekleme linkinden ödev, sınav, forum, doküman, anket, video, bu aktivite eklemeleri zaten diğer kullanım kılavuzlarında vardı. Burada da sanal sınıf aktivitesine bakacağız. Sanal sınıf aktivitesi bizim A L M S üzerinden canlı derslerimizi işlediğimiz aktivite olacak. Daha önce yapılan eğitimlerde oluşturulan canlı dersleri burada görebilirsiniz. birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci hafta şeklinde adlandırılmış. Ama aslında bunlar aynı gün içerisinde bir tanesi de farklı gün olmak üzere oluşturulmuş dersler. Ama buradaki canlı dersler beş hafta boyunca işlenmiş canlı dersler gibi düşünülebilir. Derslerinizi birinci haftadan itibaren kendiniz planlamanız gerekmektedir. Burada bir bilgisayar ve öğretim teknolojileri öğretmenliği bölümünde örnek iki isimli bir derste birinci şube, e, şubeleri de buradan görüyorduk. Bir nolu şubede ders oluşturuyoruz. Şimdi bir canlı ders planlayalım birlikte. Yeni aktivite ekle menüsünde sanal sınıfa tıklıyorum. Şubemi seçiyorum ki genelde tek şube ama birden fazla şube için de aynı aktivite planlanabilir. Öncelikle temel bilgileri göstermek istiyorum. Temel bilgilerden kastım adını, canlı dersin adını, tarihini, saatini, süresini ve hazırlık süresini girip kaydet dediğimizde canlı dersimizi hızlıca oluşturabiliriz. Diğer ayarlara hiç dokunmadan. Ama diğer ayar önce bu şekilde göstereceğim. İşte altıncı hafta canlı ders diyorum. altıncı hafta canlı ders. Şimdi burada birden on dörde kadar bir numaralandırma, bir, iki, üç, dört şeklinde ya da birinci hafta, ikinci hafta şeklinde numaralandırma. Tabii ki o dersin hani tarihini, saatini girmemize rağmen o dersin o haftaya ait olduğunu göstermesi açısından önemlidir. İsim girmek zorunlu.
Tabii ki başlama ve e, zamanını seçmek de zorunlu. Onun haricindeki ayarlar isteğe bağlı ayarlardır. Şimdi birlikte bakalım onlara. Açıklama yazabilirsiniz burada. Dersinizle ilgili herhangi bir açıklama. Başlama zamanını seçiyorum. Başlama zamanını biraz sonrası için seçeceğim. Böylelikle canlı dersin içerisine de girip bakmış olacağız. Bilgisayarımızın saati on sekiz sıfır altı. Ben başlama saatini on sekiz yirmi olarak belirliyorum. Bir hata oldu. Evet. on sekiz buradan da dakikayı on sekiz yirmi bir olarak belirledim. Başlama saatini. Yani on beş dakika sonrasını belirledim. Süresi altmış dakika. Ee, bir ders saati için minimum otuz dakika ders işlenmesi gerektiği düşünülürse, benim bu dersimin iki saat olduğunu varsayarsak altmış dakika süresi var. Bu süre artırılabilir. Yani burada altmış dakika girildi diye altmış dakika sonunda bitmek zorunda değil, artırılabilir. Hazırlık süresi. Hazırlık süresinden kastımız canlı ders ortamına girildiği zaman öğretim elemanı on beş dakika önce girebilir bu canlı ders ortamına. Çünkü bu hazırlık süresi dersin başlama zamanı gelene kadar canlı ders linki aktif olmaz. Canlı ders zamanı gelmeden hazırlık süresi başlangıcından itibaren link aktif olur ve o süre içerisinde kamera test edebilirsiniz, mikrofon test edebilirsiniz, soru soracaksanız, işte dosya yükleyecekseniz bunların hazırlığını yapabilirsiniz. Hazırlık süresi minimum on beş dakika olmak zorundadır. Bu ayarlarla kaydet dersem canlı dersimi, canlı sınıfımı oluşturmuş olurum. Onun haricinde isteğe bağlı ayarlara bakalım. Bittikten sonra sanal sınıfın tekrarını yayınla. Bu zaten aktiftir. Bunu kapatmamamız gerekir. Neden? Dersi kaydetmesi için. Burası evet şeklinde kalacak. Bitirme kriteri canlı veya arşiv katılım seçilidir. Bu da öğrencilerin canlı katılamasa bile e, ders bittikten sonra da bu dersi izleyebilecekleri anlamına gelir. Ama bir önceki ders izlenmeden bu derse katılmaması gerekiyorsa gelişmiş ayarlarda ön koşul seçilebilir. Burada birinci hafta mesela beşinci hafta canlı ders. Biz şimdi altıncı hafta canlı dersi planlıyoruz. Beşinci hafta canlı ders ön koşul olarak belirtilebilir. Bu şu anlama gelir. Beşinci hafta canlı ders aktivitesini tamamlamayan öğrenci hani canlı katılabilir ya da sonradan izleyebilir beşinci hafta canlı dersi. Beşinci hafta canlı ders aktivitesini tamamlamayan öğrenci bu aktiviteye katılamaz. Bu aktivite başladı bitti diyelim. Yani canlı dersimizi başladık bitirdik. Kayıttan izleyebilir. Hayır. Beşinci hafta canlı dersi izlemeden buna canlı olarak da katılamaz. Arşivden de izleyemez. Yani burada ön koşul belirtme şansımız vardır.
Bir canlı ders için. Bu diğer tüm aktiviteler için geçerli aslında. Yani yüklediğiniz diğer P D F, PowerPoint sunumu, bir ödev ya da bir dosya, bir video, bunlar için de ön koşul belirleyebilirsiniz. Yani başka bir aktiviteyi tamamlamadan bu aktiviteye katılamasın ön koşulu diğer aktiviteler için de geçerlidir. Dosya da yüklenebilir. Yani buraya herhangi bir dosya yükleyip buradaki işte dosyayı okuyup öyle canlı derse katılın diyebilirsiniz. Zamanlama kısmı da görüntüleme ile alakalı. Şimdi gelişmiş ayarlardaki ön koşul o aktiviteyi tamamlamadan bu aktiviteye katılıp katılmama durumuydu. Zamanlamada ise örneğin beşinci hafta canlı ders bittikten bir saat sonra bu linki göster anlamına gelir. Yani görüntüleme. Şimdi biz biraz önce neyi görmüştük? Bunu eski haline dönüştürüp kaydet diyelim. Kaydediyorum. <clears throat> Şimdi altıncı hafta canlı ders görüntüleniyor şu anda. Eğer biz görüntülemeyi beşinci hafta canlı ders işlendikten bir saat sonra diye belirleseydik beşinci hafta canlı ders işlenmeden altıncı hafta gözükmeyecekti bu akış ekranında. Yani görüntülemeyi de isteğe bağlı yapabilirsiniz ama onlar isteğe bağlı ayarlardır. Düzenleme kısmına tekrar giriyorum. Onlar isteğe bağlı ayarlardır. Esas olan burada adını vermek, tarihini belirlemek ve hazırlık süresini belirlemektir. Hazırlık süresi içerisinde olduğumuz için, yani dersin başlamasına on dakika var, on bir on dakika var şu anda ve e, hazırlık süresinde minimum on beş dakika belirlediğimiz için şu anda link aktif. Yani biz eğitmen olarak, öğretim elemanı olarak bu linkin içerisine girip buradan canlı dersimizle ilgili, hani henüz on dakika var ama hazırlık yapabiliriz. Buna tıkladığımız zaman bizi PERCULUS sistemine yönlendirir. PERCULUS bizim kullandığımız A L M S sisteminin canlı ders yapmak için kullandığı bir uygulamadır. Şimdi öncelikle girdiğimiz zaman sistem kontrolü. PERCULUS bizden izin ister. Mikrofonumu kullanma, kameramı kullanma izni ister. Bunlara izin vermemiz gerekir. Bu arada Google Chrome tarayıcı kullanıyorum. E, Perculus'ta özellikle Chrome tarayıcı kullanımı önerilmektedir. İzin veriyorum. Konumu bilmeye de izin verebilirsiniz. Önemli değil. Şimdi hazırlık süresinde sistem kontrolünü yapmak gerekir. Bunu birkaç kere yapabil-, birkaç kere yapıp daha sonra yapmayabilirsiniz ama tavsiye edilen her seferinde yapmaktır. Neden? Kamera çalışıyor mu, mikrofon çalışıyor mu? Yani derse başlamadan önce şu hazırlıklara bir bakalım anlamına gelir bu. Ekran paylaşımı yapabilirsiniz. Mikrofon var bir tane, kamera var bir tane. Şimdi bakalım. Sonraki kameramızı seçelim.
Şu anda ekran kaydı yaptığım için kameramı seçmeme izin vermiyor burada. Normalde burada kendi görüntünüzü görürsünüz ve kameranızın çalıştığını test etmiş olursunuz. Biz kameram çalışıyor diyelim ya da atla da diyebiliriz. Ses hoparlör testi bakalım. Evet, ses duyuyorum diyoruz. Yani hoparlörde de sıkıntı yok. Mikrofona bakalım. Ses, ses. Evet, mikrofonumun da çalıştığından emin oluyorum. Son olarak da bağlantı hızı kontrolü vardır. Bağlantı hızında da bağlantınızın hızını bir test edersiniz. İşte indirme yirmi bir megabit şu an. Yüklemeye bakalım. Tavsiye edilen en az bir megabittir. Hem yükleme hem indirme olarak. Yükleme belki daha düşük olabilir. Evet, yükleme yok. O da düşük değil. altı megabit. Yani fena değil. Bu şu anda sistem kontrolünü yaptım. Canlı derse başlama şansım var. Şimdi kamera burada çalışacak mı? Evet, kameranın şu anda çalıştığını görüyorum. Evet, kameram şu anda çalışıyor. Test kısmında dediğim gibi bir sorun vermişti. Ama kameram çalışıyor şu anda. Burada eğer ben herhangi bir işte beyaz tahta, doküman yükleme, ekran paylaşımı gibi özellikleri kullanmazsam o zaman kameram burada, hani diğer Zoom gibi, Meet gibi uygulamalarda olduğu gibi kameram burada e, aktif olarak kalır. Ama eğer beyaz tahtayı ya da doküman yükleme ya da ekran paylaşımını başlatırsam o zaman kameram şu köşeye bir küçük e, görüntü olarak gider. Şimdi biz öyle yapalım. Mesela beyaz tahtayı açalım. Evet. Gördüğünüz üzere beyaz tahtayı açtığımız zaman kamera görüntüsü sağ tarafa gitti. Şimdi dersin başlamasına hala var. Şuradaki menüden onu görebiliyorum. Bakın altı dakika kaldı diyor. Önce şuraya bir bakalım. Burası yandaki bölümü bir inceleyelim. Burası çalışma sayfası, beyaz tahta. Yandaki bölümde mesajlaşma ekranı var. G harfi genel anlamına geliyor. Yani genel mesajlaşma şu anda açık. Genel mesajlaşma şu anda açık. Dilerseniz katılımcılarla özel mesajlaşma, yani öğrencilerle özel mesajlaşma da buradan yapılabilir. Bununla ilgili ayarlar ayarlar menüsündedir. Hani mesaj trafiğini engelleme, genel mesaj trafiğini engelleme ya da işte öğrenciler birbirlerinin yazdıklarını göremesin, sadece yetkililer bunları görebilsin. Ee, yani öğrenciler birbiriyle muhabbete girmesin gibi buradaki ayarları dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Katılımcıları burada görüyoruz.
Şu anda benden başka hani öğrenci olarak katılımcı yok. Ama öğrenci katılımcı olduğu zaman şimdi eğitmen olarak benim kameram açık, mikrofonum açık, paylaşımım açık. Bunlardan herhangi birini kapatabilirim. Mikrofonumu, kameramı ya da paylaşımımı. Benzer şekilde öğrenciler derse dahil oldukları zaman e, kameraları, mikrofonları, paylaşımları açık olmaz. Ama siz dilerseniz bu simgeye tıklayarak, yani öğrencinin öğrencinin üzerine tıkladığınız zaman isminin üzerine bu simgeye tıklayarak öğrencinin kamerasını açmasını isteyebilirsiniz. Mikrofonunu açmasını isteyebilirsiniz ya da paylaşım yaptırabilirsiniz. Yani öğrenci de ekran paylaşımı yapabilir. Burayı kullanabilir öğrenci dilerseniz. Aynı anda on iki öğrencinin kamera açmasına izin verebilirsiniz. yirmi dört öğrencinin açabilmesi için de şirket tarafından testlerin yapıldığı söylendi. Hani ben şimdi bu videoda güncel bilgiyi veriyorum. Umarım hani yirmi dört öğrencinin kamerasının da açılabileceği sistem aktif hale gelir diye şu anda bekliyoruz. Mikrofon açma konusunda bir sıkıntı yok. Öğrencilerin mikrofonu dilediğiniz kadar açabilirsiniz. Burası dosyalar kısmı. Biz buraya herhangi bir doküman ekledikçe burada dosyalar gözükecektir. Bir de soru özelliği var. Onu da dersi başlatınca göstermeyi düşünüyorum. Şimdi burada nelerimiz var? Burada dersimizi başlatalım bu arada. Yani dersimizi erken başlatabiliriz. Katılımcılara baktınız. Bütün öğrencilerimiz, otuz tane öğrencisi var. otuzu da geldi. O zaman ne yapabilirsiniz? Dersi buradan başlatabilirsiniz. Başlattığınız zaman, yani süresinden önce başlattığınız zaman o altmış dakika işlemeye başlar. Dilerseniz süreyi uzatabilirsiniz. Ders bitmesine yakın zaten size uyarı verir. Hani süre bitiyor, uzatmak ister misiniz gibi. Çünkü uzatmazsanız altmış dakika bittiğinde biter. Ya da işte ne kadar ayarladıysanız kırk beş dakika, doksan dakika her neyse. Lobi duyurusu yapabilirsiniz. Bu lobi duyurusunun <clears throat> lobi duyurusunun şöyle bir özelliği vardır. E, mesajlaşmada evet yazdıklarınız öğrenciler tarafından görülür ama hani gözden kaçabilir, aşağıda kalabilir birileri bir şey yazdığı zaman. Lobi duyurusunun özelliği burada katılımcı olarak bekleyen herkese ekrana asılı kalacak şekilde bu duyuru gider ve öğrenci onu okudum diye işaretlemeden onun önünden gitmez. O yüzden hani yapılacak genel bir duyuruyu lobi duyurusuyla yapmak daha mantıklıdır. Ee, kesinti durumlarında da lobi duyurusu yapmak gerekir. Yani kamerada, mikrofonda <clears throat> ya da ekran paylaşımında bir sıkıntı oldu, takılmalar oldu. Ne yapmak lazım? O zaman lobi duyurusuyla örneğin işte kamerada problem var. on beş dakika sonra yeni bir link üzerinden yeni bir ders başlatacağım gibi bir duyuru yapılabilir burada.
Hemen derse dönüp dersin içerisinde yeni bir link oluşturup on beş dakika sonrası için yeni bir canlı ders başlatabilirsiniz. Yani altıncı hafta canlı ders iki gibi. Yani burada bir tane açıldı diye bir tane olmak zorunda değil. Aksilik yaşanması durumunda tabii ki yeni bir ders oluşturulabilir. Evet. Şimdi başlatalım dersi. Ders başladı. Paylaşımınız tekrar başlatılıyor. Yani o hazırlık sürecinde biz e, katılım durumuna bak-, bakmıştık. Evet, şimdi kameram, mikrofonum tekrar başladı. Ve şu anda e, dersim aktif. Ara verme şansım var. Derse ara verebilirim. Ara verdiğim zaman e, süreye dahildir bu. Yani benim belirlediğim süreye dahildir. Sadece burada kamera, ekran paylaşımı falan durur. Hani işte beş dakika ara veriyoruz gibi bir not verebilirsiniz. Süre devam eder. Kalan süreyi de burada görebiliriz. Arayüzün dili İngilizce olarak değiştirilebilir. Türkçe kullanıyoruz biz eğer İngilizce kullanması isteniyorsa. Peki burada neleri kullanabiliriz? Çok fazla uzatmadan bunlara da bakalım. Burası beyaz tahtadır. Yani Paint gibi kullanılabilen, e, Paint gibi kullanılabilen bir beyaz tahtadır. Tabi buraya fareyle yazıp çizmesi zor olabilir. Bunun için grafik tabletler vardır. Edinebilir dileyen hocalarımız. E, grafik tablet ile işte elinizle yazdığınız grafik tablet üzerine yazıp çizdikleriniz doğrudan buraya aktarılır. Burada silgi, e, düz yazı yazma, yani böyle düz yazı yazma şansı da vardır seçeneklerde. İşte basit şekiller çizme, üçgen, dikdörtgen, daire gibi, kalem rengini belirleme, kalınlığı, kalem kalınlığını belirleme, geri alma, ileri alma ve komple silme gibi seçenekler var burada. Tabi burada e, dilediğimiz kadar çalışma sayfası ekleyebiliriz. Tamamen özgürüz bu konuda. Yani yazılanları silmek gibi bir kaygıya düşmeye gerek yok. Yeni sayfa istediğimiz kadar ekleyebiliriz. Beyaz tahta bu şekilde kullanılıyor. Peki doküman yükleme. Doküman yüklemede öncelikle söylemek istediğim sadece P D F. Yani PowerPoint dosyalarını, sunumları burada açmak istiyorsak PowerPoint dosyalarını P D F'e dönüştürmek lazım. Ha, sunularınızı, dosyalarınızı bilgisayardan göstermek istediğiniz herhangi bir şeyi zaten ekran paylaşımıyla yapabilirsiniz. Yani ekran paylaşımına tıkladığım zaman ilk önce bana soracağı, benim şu anda bilgisayarımda iki ekran olduğu için hani birinci ekranımı ikinci ekranımı paylaşayım diye sorar. Ekranın tamamını paylaşmak istiyorsam ya da işte herhangi bir uygulama penceresi olabilir ya da Chrome'da açık olan sekmelerden bir tanesi olabilir. Yani burada Chrome içerisindeki herhangi bir sekmeyi de açabilirim. Yani sadece YouTube'un açık olduğu bir sekmeyi açabilirim. Ya da işte sadece e, İşte Google çevirinin olduğu bir e, sekmeyi de açabilirim. Yani ekran paylaşımında illa ekranın tamamını paylaşmak zorunda değilsiniz. Mesela bir e, Word belgesi açarım. Buradan uygulama penceresinden sadece o Word'ü de seçebilirim. Bu şekilde ekran paylaşım seçeneklerim var. Peki doküman yüklemenin avantajı nedir? Doküman yüklemenin avantajı şudur. Dokümanı burada açtığınız zaman tıpkı bu beyaz tahtada olduğu gibi doküman üzerinde oynamalar yapabilirsiniz. Şimdi bir deneme yapalım. Doküman yükleme denemesi. Buradan bir sunum dosyasının P D F'e çevrilmiş halini açıyorum. Evet. Sunum dosyası geldi. Dediğim gibi eğer ben bu P D F'i burada açarsam üzerinde dilediğim gibi e, yazma çizme işlemi yapabilirim. Ve buradan da ilerlerim aşağıdan. Buradan ilerliyorum. İşte burada herhangi bir yerin altını çizebilirim. Herhangi bir yerin üzerini çizebilirim. Yani sunumu, daha doğrusu P D F dosyasını, sunumun P D F dosyasına dönüştürülmüş halini burada açmanın avantajı onun üzerinde herhangi bir şey e, gösterme şansım olmasıdır. Ortak dosyalarda gördüğünüz gibi hemen eklenir. Bu arada evet, bir de şimdi soru özelliğini göstermek istiyorum. Doküman yüklemeyi. E, şuna da dikkat edelim. Açtığımız her şey buradadır. Yani çalışma sayfası bir burada, iki burada, üç burada, P D F burada. Yani hepsi burada saklı kalır. Peki soru özelliği ne anlama geliyor? Yani soru, e, ben buradan sorarım kamerayla ders anlatıyorum mikrofonla. Öğrencilerimin mikrofonunu açabilirim ya da chat ekranından yazabilirler. Ama sorunun özelliği şudur. Soruyu sorarsanız yanıtsız kalabilir. Ki büyük ihtimalle de kalır. Soruda buradan soru sorarsanız eğer öğrencinin ekranına yine asılı kalacak şekilde soru gider ve öğrenci o soruyu yanıtlamadan ilerleyemez. Şimdi hemen bir soru oluşturalım. Artıya tıklıyorum. Çoktan seçmeli, çoklu seçmeli ya da kısa cevap. üç çeşit soru oluşturabilirsiniz. Çoktan seçmeli bir soru oluşturuyorum. İlk açık üniversite hangi ülkede kurulmuştur? Bir çoktan seçmeli soru hazırlıyorum. Almanya, İngiltere, Fransa, Türkiye. Dört şıkkımı oluşturdum. İstediğim kadar şık oluşturabilirim. Doğru şık seçimini göster deyip doğru cevabı da seçiyorum ki hani öğrencilerin doğru yanlış verdiğini de görebileyim. Ama dediğim gibi hani bu soru seçeneğinin aslında avantajı öğrencilerin hani ekranı açtılar ama bu derse katıldılar ama bilgisayarı açıp başka bir şeyle mi ilgileniyorlar?
Ee, hani aktif takip ediyorlar mı? Bunu gösterme açısından güzel bir seçenektir soru. Açıklamada girebilirsiniz soruya, resim de ekleyebilirsiniz. Yani herhangi bir resim ekleyip işte bu resimde gördüğünüz şeyi açıklayın, cevaplayın gibi yanıt da alabilirsiniz. Soru metninin üstünde gösterilir. Şimdi kaydet diyorum. Kaydettiğim zaman soru öğrenciye gitmez. Kayıtlı sorulara girer. Ben bu sorunun içerisine girip bunu yayınla dediğim anda şimdi öğrencilerin ekranına bu soru gitti. Tabii şu anda bu derste öğrenci yok ama öğrenci olsaydı öğrencilerin ekranına gitmişti. Şimdi yayındaki sorularda bunu görebiliyorsunuz. Şurada sonuçlar diye bir küçük bir seçenek var. Buna tıkladığınız zaman sonuçları görebilirsiniz. Şimdi ben bir katılımcı olarak da aynı zamanda cevaplayayım. Mesela doğru yanıt vereyim. Evet. Şimdi sonuçlara girelim yayındaki sorularda. Evet, bakın B şıkkı yüzde yüz işaretlenmiş. Şimdi burada da öğrencilerin ismini, verdiği cevabı doğru ya da yanlış, zaten yeşille gösterdiği için doğru ve ne kadar sürede cevap verdiklerini görüyorsunuz. Zaten buradaki özellik ne kadar sürede yanıt verdiklerinin gösterilmesi öğrencinin sizi takip edip etmediğini gösterir. Yani beş dakika sonra yanıt verdiyse demek ki beş dakika bu ekrana hiç bakmamış gibi bir anlam çıkarılabilir. Soru özelliği de bu şekilde. Dersimi e, hani altmış dakika süre belirlenmişti ama dersi bitirme şansım vardır. Ama dediğim gibi hani süre yetmediyse zaten minimum otuz dakika bir ders saati için işlenmesi gerekiyor. Süre yetmediyse süre uzatma seçeneği de burada vardır. beş dakika, on dakika, on beş dakika, otuz dakika, altmış dakika uzatılabilir. Şimdi dersi bitiriyorum. Dersi bitirdim. Süresi bittiğinde de zaten otomatik bitecekti. Burada bir her seferinde işte PERCULUS Plus deneyimi nasıl bir anket çıkar, cevaplandırılabilir. Şimdi dersimin içerisine geri dönüyorum. Sayfayı bir yenileyelim. Şimdi bakın burada göz simgesi var. Burada play simgesi, oynat simgesi var. Neden? Çünkü bu ders aslında hala devam ediyor süre olarak. Diğerleri bitti, kaydedildi. Şimdi dersim buraya geldikten sonra birkaç dakika içerisinde kayıt düşer. Yani bu tekrar izlenilebilir hale gelir. Ama e, aksilik, yani kayıt konusunda aksilikler olabiliyor. Eğer e, dersin kaydı belirli bir zaman sonra düşmezse o zaman uzaktan eğitim merkezine bu durumu bildirip dersin kaydının getirilmesini talep edebilirsiniz. Öğrencilerin takip etmesi, öğrencilerin canlı dersi ne kadar takip edip etmediklerini görmek için bu dersle ilgili işlem menüsüne girdiğiniz zaman rapor kısmında Öğrencinin kaç kez girdiğini, canlı katılım süresini ve tekrar izleme süresini görebilirsiniz. Yani canlı katılımda ne kadar izledi, tekrar sonradan girdiğinde ne kadar izledi, bunların hepsini görebilirsiniz. Daha önce işlenen derslerden örnek göstereyim. Mesela geçen hafta yapılan bir denemede rapor kısmına giriyorum. İşte kullanıcı adı soyadı, kullanıcı adı öğrencilerin öğrenci numarası olacak. Burada da ad soyadları olacak zaten. Durum tamamlandı. Bir kez girdi. Canlı katılımda yedi yüz otuz altı e, saniye izledi. E, tekrar izlemede de yirmi bir saniye izledi. Burası saniye cinsinden gösteriyor şu anda. Giriş tarihleri, yani öğrencinin ne zaman ne kadar izlediğini buradan takip etme seçeneğiniz var. Şimdi kayıt düşmüştür. Bakalım. Evet, tekrar izleme verileri indirildi. Evet, dersi başlattığım andan itibaren yedi dakika kayıt yapmışız.
Burası beyaz tahta. Yani Paint gibi kullanılabilen, e, Paint gibi kullanılabilen bir beyaz tahtadır.
Evet. Yani öğrencilerimiz buradan izleyebiliyorlar.
Bunu buraya koyup bu şekilde ekran paylaşım seçeneklerim var.
Evet.
Ekranda gitmişti. Şimdi yayındaki sorularda bunu görebiliyoruz. Şurada.
Gördüğünüz üzere e, yani kamera kaydı da yapmamıza rağmen kayıt hızlıca hemen düştü. Yani bu bir saatlik de olsa, iki saatlik ders de olsa kayıtlar hızlı bir şekilde sisteme düşer. Ama gecikme yaşanması durumunda e, uzaktan eğitim merkezinden bu kaydın geri getirilmesini talep edebilirsiniz. Uzun bir video oldu aslında e, ama canlı dersle ilgili tüm detaylarıyla bir eğitim e, olmasını istedim. Sorularınızla ilgili ve destekle ilgili uzaktan eğitim merkezi ile iletişime geçebilirsiniz diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Herkese iyi bir eğitim öğretim dönemi diliyorum.